Merhabalar. Uzun bir aradan sonra video çekimlerine tekrar devam ediyorum. Ee, ilk konu olarak da o ünlü soru Allah'ı kim yarattı sorusuyla başlamak istiyorum. Çünkü Richard Dawkins Tanrı Yanılgısı kitabında özellikle kitabını baştan sona sadece bu önerme üzerine kurmuş. Yani mutlaka işte Tanrı ile ilgili, yaratıcı ile ilgili e, herhangi bir delil üzerine geldiği zaman tam konunun bağlanacağı yerde Dawkins diyor ki işte tamam o zaman Tanrı yarattıysa bunu e, Tanrı'yı kim yaratmıştır gibi bir soruyla e, bizi karşılıyor. E, dolayısıyla hiçbir şekilde Tanrı'nın varlığına ulaşamamamıza neden olmuş oluyor kendince tabii ki. Şimdi biz tarihsel olarak materyalizm ve ateizm ne iddia ediyordu ve bilim bize neyi gösterdi bir ona bakalım. İlk başta George Politzer o ünlü söylemiyle başlamak istiyorum. Şimdi George Politzer diyor ki, tabii bilim o zaman geri on dokuzuncu yüzyılda söylüyor bunu. Evren yaratılmış bir şey değildir. Eğer yaratılmış olsaydı o takdirde evrenin Tanrı tarafından belli bir anda yaratılmış olması ve evrenin yoktan var edilmiş olması gerekirdi. Yaratılışı kabul edebilmek için her şeyden önce evrenin var olmadığı bir anın varlığını, sonra da hiçlikten bir şeyin çıkmış olduğunu kabul etmek gerekir. Bu ise bilimin kabul edemeyeceği bir şeydir. Ne zaman bilimin kabul edemeyeceği bir şeydi bu? on dokuzuncu yüzyılda kabul edemeyeceği bir şeydi. Çünkü e, Big Bang denen e, bir buluş bulundu ve bu teori şu anda artık tüm dünya çapında kabul ediliyor. Fakat biz bir de Karl Marx ne diyor o konuda ona bir bakalım. Şimdi diyor ki ya Tanrı evrene göre öncedir, evren Tanrı'nın eseridir ve materyalist felsefe hatalıdır. Ya da madde öncedir ve ezelidir, Tanrı yoktur, her şey maddeyle açıklanır, tek Tanrı dinler hatalıdır. Yani iki seçenek var diyor. Evrenin eğer başlangıcı yoksa o zaman materyalizm doğrudur diyor ve dinler hatalıdır diyor. Eğer evrenin bir başlangıcı olduğu bulunursa o zaman e, dinler doğru söylüyor ve materyalizm hatalıdır diyor. Bakalım o dönem tabii ki bilim geri olduğu için evrenin bir başlangıcı olduğu bulunamamıştı. Fakat bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Edwin Hubble'ın e, ondan önceki kitabı George Lemaitre'nin de yaptığı araştırmalarla aslında teorik olarak ispatlanmıştı ama sonraki süreçte on dokuzuncu yüzyılda bin dokuz yüz yirmi dokuzlardan itibaren Big Bang'in nasıl delilleri bulundu? Çok detaya girmeyeceğim. Çünkü başlı başına uzun bir konu aslında bu bir kitap konusu. Sadece başlıklar halinde bakalım Big Bang ne diyordu bize? Ee, evrenin genişlediği bulundu bir kere. Sabit durum teorisine göre evren sabitti, genişlemiyordu veyahut da daralmıyordu. Ama evrenin genişlediği bulunduğunda bilim adamları geriye gittiler ve dediler ki e, tüm madde ilk başta tek bir noktadaydı ve bu noktanın patlamasıyla oluştu dediler. Big Bang'in delilleri aynı zamanda Hidrojen helyum oranı, evrendeki hidrojen helyum oranı. Çünkü e, yıldızlarda şu anda hidrojen sürekli olarak helyuma dönüşüyor. Eğer sonsuzdan beri gelseydi evren, hidrojenin tamamı helyuma dönüşmüş olurdu. Dolayısıyla başlangıcı olması gerekiyor. Yine kozmik fon radyasyonu, e, evrenin o ilk patlama anından kalan bize bir radyasyon belirtisi. Bu da aynı zamanda yine bin dokuz yüz seksende özellikle NASA'nın COBE uydusuyla ispatlandı. Entropi yasasına bakıyoruz. Evren sürekli olarak bozulmaya uğruyor. Bu yaratıcının e, mutlak bir delildir entropi. Çünkü eğer her şey sabit olsaydı her şeyin sonsuzdan beri geldiğini ve sonu da olmayacağını söyleyebilirdik. Ama entropi yasası o kadar net bir delil ki sürekli her şeyin bozulmaya uğraması sonsuzdan beri gelemediğini gösteriyor evrenin. Eğer sonsuzdan beri gelseydi şu anda zaten sonsuz bozulmayla her şey bozulmaya uğramıştı. Dolayısıyla hem bir başlangıcı olduğunu gösteriyor entropi hem de sonu olduğunu gösteriyor. Işığın son bulması yine evrende hidrojen helyum oranının biraz önce bahsettiğimiz delille yine bağlantılı ve entropiyle de bağlantılı aynı zamanda. Işık son bulacak. Işığın son bulması da yine evrenin yine başlangıcı olduğunu gösteriyor. Elementlerin yarı ömürleri yine e, biz evrende baktığımızda elementlerin e, yarı ömürlerinin olduğunu görüyoruz ve dolayısıyla yine sonsuzdan beri geliyor olsa tüm elementler bu yarı ömürlerini tamamlamış olurdu ve element diye bir şey kalmazdı dünya üzerinde. Sonsuzluğun geçilemesi, geçilememesi. Eğer yine baktığımızda evren sonsuzdan beri geliyor olsaydı sonsuz e, artı bir olamayacağına göre biz şu anda sonsuzu geçemiyor olmamız gerekirdi. Bu da yine e, Big Bang'in yani evrenin bir başlangıcı olduğu delillerinden felsefi bir delildi bu en sonuncusu. Tabi bu deliller biriktiğinde e, bilim adamlarının çok çok fazla itirafları var. Ben sadece Antony Flew bir felsefeci ve geçtiğimiz asrın da en büyük felsefecilerinden bir tanesi ve en bir numaralı da ateisti aynı zamanda. Onun ben bir söylevini e, belirtmek istiyorum. Diyor ki, itiraflarda bulunmanın insan ruhuna iyi geldiğini söylerler. Ben de bir itirafta bulunacağım. Big Bang modeli bir ateist açısından oldukça sıkıntı vericidir. Çünkü bilim dini kaynaklar tarafından savunulan bir iddiayı ispat etmiştir. Evrenin bir başlangıcı olduğu iddiasını. Bakın geçtiğimiz asrın bir numaralı ateisti ki daha sonradan da yıllar sonra D N A'nın da bulunmasıyla artık bir tanrıya inandığını e, itiraf etti, söyledi. E, ve Yanılmışım Tanrı Varmış isimli bir kitap yazdı aynı zamanda ki o zamanlarda vicdanlıymış demek ki ki Big Bang'in delilleri karşısında direnmeden hemen kabul ettiğini biz görüyoruz. Ki bunun gibi çok fazla dediğimiz gibi bilim adamı var. Şimdi biz evrenin eğer bir başlangıcı varsa, ki bilim adamları bunun böyle olduğunu söylüyorlar, Zamanın da bir başlangıcı olmuş oluyor ve zaman da mekana bağımlı olarak zaten yaratılmış bir şey. Yani mekan olmasa zaman da olmuyor. Mesela Hugh Rose bu konuda şöyle bir açıklaması var. Zaman olayların meydana geldiği boyut olduğuna göre eğer madde Big Bang ile ortaya çıkmışsa o halde evreni ortaya çıkaran sebebin evrendeki zaman ve mekandan tümüyle bağımsız olması gerekir. Bu da bize yaratıcının evrendeki tüm boyutların üzerinde olduğunu göstermektedir. Bakın çok net bir izah Hugh Rose'un izahı. Eğer e, evrenin bir başlangıcı varsa ki var, o zaman evrenin başlatan nedenin evrenin zamanından ve mekanından bağımsız olması, yani bu dini terimde münezzeh olması gerekir diyor. Ki zaten gerçekten de öyle olduğunu biz görüyoruz. Paul Davies de aynı konuda bir açıklaması var. Bu konuda bilim adamlarının tabii çok fazla açıklaması var. Zamanın olmadığı yerde ise alışılmış anlamda nedensellik de olamaz. Şimdi biz nedenselliğe baktığımızda nedir? İşte bu televizyonun sebebi onun bir fabrikanın üretmesidir. Veyahut da işte şu anda beni çeken kameranın sebebi onu bir fabrikanın üretmesidir. Bir resim gördüğümüz zaman bunun sebebi onu bir ressamın yapmasıdır. Bir kitap gördüğümüzde kitabın sebebi onu bir yazarın yapmasıdır. Dolayısıyla nedensellikte her şeyin, her sonucun, bakın her sonucun mutlaka bir sebebi olması gerekir. Ama evren, buna evren de dahil, evren de çünkü bir sonuç. Fakat bu zaman ve mekanla ilgili bir konudur. Yani zamana ve mekana bağımlı olan bir yerde bu kanun geçerlidir. Dolayısıyla Allah bir yaratıcı, evrende zamandan ve mekandan bağımsız olduğu için onun katında da zaman bizim bildiğimiz manada zaman olmadığı için nedensellik süreci de artık o onun katında bizim bildiğimiz şekilde işlememektedir. Kur'an'da bu konuda bir işaret var mı? Ona bakalım. Bakın burada nedenselliğin evrene has yaratıldığını anlatıyor Allah. Furkan suresi kırk beşinci ayette Rabbini görmedin mi gölgeyi nasıl uzatıvermiştir? Eğer dilemiş olsaydı onu durgun kılardı. Sonra biz güneşi ona bir delil kılmışızdır diyor Allah. Yani gölge bir sonuç. Fakat bu sonucun bir sebebi olarak Allah güneşi yaratıyor. Yani her şey bir nedensellikle işliyor. Buna doğa kanunlarını da örnek verebiliriz. Herhangi başka bir konuda da örnek verebiliriz. Mesela Allah Bakara suresi yirmi ikide ve gökten yağmur indirerek bununla sizin için ürünlerden rızık çıkardı diyor. Allah yağmuru ben yağdırırım diyor. Fakat bir nedenle, bir sebeple, bir kanunla yapıyor bunu. Nasıl yapıyor? Rum suresi kırk sekizde Allah rüzgarları gönderir. Böylece bir bulut kaldırır da onun nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Nihayet onun arasından yağmur akıp çıktığını görürsün. Bakın burada zaten yağmurun bilimsel olarak tanımından da bahsediyor Allah. Bir sebeple yaratıyor Allah. Direkt e, bu eski kabile inanışlarındaki gibi işte yağmur tanrısı, İslam'daki inanç bu şekilde değil. Allah bir şeyi yapar, onu ama bir sebeple yap- yapar. Nasıl mesela Bir yazar kalem kalemle yazar kitabını, değil mi? O kalem bir vesiledir, bir sebeptir. Allah da kanunları sebep olarak kullanır. Ve bu nedensellik süreci, yani her sonucun bir sebebi vardır süreci, evrene has bir kanundur. Evrenin dışında böyle bir şey olması için herhangi bir sebep yoktur. Ki Isaac Newton dünya tarihinin bir numaralı bilim adamlarından bir tanesi. Bakın gerçekten çok dindar bir insan ve dinle ilgili sözleri de adeta bir alim gibi. Allah sonsuz ve mutlaktır. Gücü sınırsızdır ve her şeyden haberdar olandır. Varlığı sonsuzluğa dayanır, her şeyi yönetir, yapılan ve yapılacak olan her şeyi bilir. O sonsuz ve sınırsızdır, daimidir ve vardır. Varlığı daimidir, her yerde mevcuttur. Her zaman ve her yerde var olmasıyla o, tüm zaman aralıklarını yaratandır. Bakın, tüm zaman aralıklarını yaratandır diyor e, Isaac Newton'da. E, biz buradan anlıyoruz ki bizim bildiğimiz manada nedensellik, yani her sonucun bir sebebi vardır nedenselliği evrenimizin e, evrenimiz için geçerli. Yani zamana ve mekana bağımlı. Böyle bir sistemin olmadığı bir yerde, yani zamanın ve mekanın olmadığı bir yerde zamandan ve mekandan bağımsız bir varlığın bir sebebe ihtiyacı yoktur. Çünkü bir sonuç değildir. Her zaman vardır. Yani vardır, vardı da diyemeyiz. Çünkü vardı desek bile zamana bağlamış oluruz. Allah sadece var. Zamandan bağımsız olarak var ve Allah zamanı e, insanlar için özel olarak bir algı olarak yaratmıştır. Onun için önce, sonra, geçmiş, gelecek yoktur.